Kars iline bağlı Kağızman ilçesinde Kars, Iğdır, Kağızman dağcıları bir araya gelerek 3065 metre yüksekliğinde olan Mamakar Dağı'nın zirvesine tırmandılar.
Türkiye'nin kuzeydoğusunda, Kars'ın Kağızman ilçesinde, Mamakar Dağı'nın gölgesinde dağcıların azim dolu adımları. Eski adıyla Panavas, yeni adıyla Yolkorur olarak bilinen bu köy, yüzyıllardır kültürel ve tarihi zenginliklerin taşıyıcısıdır. Bir zamanlar Ermenilerin yaşadığı bu topraklar, şimdi ise 34 deneyimli dağcının Mamakar Dağı'nın zirvesine doğru yol aldığı bir başlangıç noktası oldu. Kağızman ilçe merkezine 20 kilometre uzaklıktaki Yolkorur Köyü 1918'de Panavaz, 1928'de Panavas olarak bilinmektedir. Dağcılar bu köyü tırmanışlarının başlangıç noktası seçerek Mamakar Dağı'na yola çıktılar.
Askerde bölük komutan postasıymış. Sen var ya, Hamit'i hafife alma, dağlara kafa.
Bugün Panavas'tan Mamakar Dağı'na bir zirve yapacağız. Mamakar zirvesine çıkacağız. Sabah 7'ye 10 kala Panavas'tan başladık. Oradan kuzeyden geldik. Ekibimiz 34 kişilik. 18 kişi Iğdır'dan, 8 kişi Kars'tan, geri kalan da Kağızman'dan katılmak üzere 34 kişi bir ekibimiz var. Şu anda tahmini yükseklik rakamımız 2950-2850 o civarda. Biz şu anda şehir merkezine neredeyse 25 kilometre uzaklıktayız. Ekipteki rolüm şu anda ekip başkanı ve rehber olarak bu yörenin bilir kişisi olarak devam ediyoruz.
Bu tırmanışa katılan 34 dağcı yalnızca fiziksel güçleriyle değil, aynı zamanda yılların getirdiği tecrübeleriyle de ön plandadırlar. Kars, Iğdır, Doğubeyazıt ve Kağızman'dan gelen bu cesur ekip doğayla yıllardır süregelen bir ilişkiye sahiptirler.
Yani bunu şey ettiğin zaman sanki limonun kabuğunu rendelemişsin gibi.
Evet, aynen.
Böyle bir koku.
Kekik mi o ne?
Kekik, limon kekiği. Nefes darlığı çekenlere harika bu.
Bu normal şey, kekik ama. Çorbaya da müthiş bir lezzet katıyor değil mi?
Aynen.
Her biri sayısız tırmanışta edindikleri bilgi ve becerilerle bu zorlu parkura hazırlardır. Onlar için bu tırmanış sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda manevi bir yolculuktur. Kimisi yıllardır bu dağları tırmanıyor, kimisi ise doğanın bu en sert sınavına ilk kez çıkıyor.
Şu anda Kars'ımızın, Kağızman'ın en güzel ilçelerimizden bulunan Kağızman ilçemizin en güzel dağına geldik. Şu anda tırmanışımız gerçekten çok zorlu bir tırmanış. Mamakar Dağımız gerçekten efor isteyen bir dağ, yorucu bir dağ, teknik tırmanış isteyen bir dağ. Dağcı gruplarımızı Kars, Kağızman bölgemize bekleriz. Özellikle Mamakar Dağı'nı görsel olarak değil de yürüyerek keşfetmelerini istiyorum. Milli sporcuyum. Dünya ikinciliğim var atletizmde ve Kars Spor Kulübü'nün kulüp başkan yardımcısıyım. Artı yıllardır atletizmle uğraştım. 18 yıl boyunca da bu dağ sevdasına kaptırmış gidiyoruz.
Dağcılar, Yolkorur köyünden Mamakar Dağı'na doğru yola çıktıklarında karşılarına ilk olarak Beyaz Taş mevkii çıkmaktadır. Bu konum, bölgenin coğrafi yapısının sertliğini ilk elden hissettiren bir yerdir. Dağcılar, burada dikkatli adımlarla ilerlerken sadece fiziksel dayanıklılıklarını değil, aynı zamanda stratejik zekalarını da kullanmak zorundadırlar.
Arkadaşlar ayağıma bakın. Bak yukarıda kalan ayağınızın dışını, içeride kalan ayağınızın içini iyice vurun. Ayağınız yer yapsın, böyle inin.
Bu ilk engeli aşarken herkesin aklında aynı düşünce vardır. Mamakar'ın zirvesine giden yol kolay olmayacak.
Arkamızdaki Mamakar Dağı rakımı 3062 metre civarında. Yaklaşık köye bir 7-8 kilometre mesafede. Fakat göründüğü gibi lay lay lom bir yürüyüş ve tırmanış değil. Bayağı zorlu etaplarda olan bir yürüyüş.
Mamakar Dağı'nın 3065 metre yüksekliğindeki zirvesine tırmanan dağcılar, bir yanda ev yapan köyü, diğer yanda Köse Dağı'nın muhteşem manzarası karşılar.
Şu anda Mamakar'ın eteklerine, zirveye doğru tırmanmaya çalışıyoruz. Yeni ismiyle ev yapan, eski ismiyle Vank. Onun üst tarafındayız. Bu doğadan gelen bir göldür. Bu göl normal kar sularından oluşan bir göldür. Bu çukurda biriken sularla kışın olsun yazın olsun şu anda da gördüğünüz gibi hayvanlar üzerine su içiyor.
Mamakar Dağı'nın zirvesine doğru ilerledikçe yürüyüşün hem büyüleyici güzelliği hem de acımasız zorlukları daha da belirgin hale gelir.
Kağızmanlıyım ben de. Gazeteciyim. Uzun yıllardan sonra memleketime döndüm. Benim için ilk deneyim dağ tırmanışı. Güzel oldu. Zorlu bir yürüyüş ama mola vere vere şimdi çıkıyoruz. Zorlansak da yürümeye devam. Güzel bir dağımızmış. 3065 metre yükseklikte. Zirveye de zaten çok az kaldı. Evet, bazı yerleri zorlu ama mümkün olduğu kadar sık sık mola veriyoruz. İnşallah zirveye kadar sorunsuz bir şekilde tırmanırız.
Ancak bu zirve sadece manzarasıyla değil, geçmişe dayanan hikayesiyle de anlam kazanmaktadır.
Mamakar'da bir şehit var. Kimse bunu bilmiyor. Bir asırdan fazla olması lazım. Şimdi Mamakar ismini şöyle alıyor. Mama dediğin zaman anne ismi ortaya çıkıyor. Kar dediğin zaman da gelir, kar yani gelir elde ediyor. Burada bir çukurda bir şehit var. Bu Mamakar düzün üstünde. Bu 100 yıl, bir asırdan fazla olması lazım. Gece üstünde ateş yukarıya çıkardı. Yanıp sönerdi. İnsanlar burada altın var, sihir var diye ve orayı eşiyorlar. Karşısında tüfekli, tesisatlı bir asker yatıyor. Tekrar üzerini kapatıyorlar. Orada Mamakar ismini alıyor. Anne oğlunu burada şehit verdiği için, kar ettiği için ismi Mamakar olarak burada o şekil isim geliyor. Eskiden böyle söylerlerdi yani atalarımız, dedelerimiz.
İşte o zorlu tırmanışın ardından Mamakar'ın zirvesine ulaşmış durumdayız.
Sonunda dağcılar uzun ve zorlu bir tırmanışın ardından Mamakar Dağı'nın zirvesine ulaştılar.
Her bir adımda doğanın sert koşullarına ve yüksekliğin getirdiği zorluklara meydan okuyan ekip, nihayet hedeflerine ulaşmanın gururunu yaşıyor.
Şu an Mamakar Dağı'nın zirvesindeyiz. Ben Karstak Spor Kulübü Başkanı Özfer Koçak, toplam 34 sporcuyla Kağızman'ın Mamakar Dağı'na geldik. Bölgenin en yüksek dağlarından birisi. Tırmanması da zor. Bu bölge öncesinde terörden dolayı kapalıydı. Biz bu dağları sadece uzaktan izliyorduk ama son 2-3 yıl açılınca biz de buraları değerlendirmeye başladık. Çok keyifliyiz. Bütün sporcularımız da zirve yaptı. Çok keyifli bir faaliyet oldu.
Dağcılar, Kağızman'daki Mamakar Dağı'nın zirvesinde bu anın anlamını ve değerini kavrayarak hem kendilerine hem de bu toprakların tarihine derin bir saygı duyuyorlar. Zirve, emek, azim ve tarihle dolu bu yolculuğun doruk noktası olarak hafızalara kazınıyor.